İlk düdük geldi. Maça Red Devils başladı. İki takıma da başarılar. Günün ikinci maçı, sezonun ikinci maçı. Kaya Teknik pas yapıyor şimdi. Akif. Bilal'den döndü. Bir vuruş, son anda Akif. Akif çıkardı. Şimdi Red Devils geliyor. Bilal. Bilal oynadı sol tarafa. Araya girdi Hasan. Yusuf. Yusuf Çiftçi. Dodo. Dodo'nun hareketi. Şimdi kullanıldı serbest vuruş. Yusuf. Ortaya oynadılar. Yusuf. Yusuf'un vuruşu gol. Yusuf Çiftçi. Takımını 1-0 öne geçiriyor. Kaya Teknik 1, Red Devils 0.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Yusuf'un vuruşu. Sol köşeye giden top. Şimdi Red Devils geliyor. Geçemediler Samet'i. Red Devils oyunda tutar topu. İçeriye bir vuruş, bir vuruş daha. Kaleci Hasan son anda ayağıyla çeldi. Red Devils'ta topun başında Muhammed. Kullandı korneri. Bir kafa vuruşu. Aygün. Tekrar Aygün'e. Oynadı sol tarafa. Top Red Devils'ta kaldı Muhammed. Hasan.
Samet. Top Samet'te kaldı. Samet. Top hala Samet'te. Samet oynadı sol kanada. Savunma girdi araya. Top Red Devils'ta kaldı. Bilal. Red Devils çıkıyor şimdi. Kullanılı serbest vuruş. Kaleye doğru direkten dönen top. Out'ta kalıyor. Bilal uzun gönderdi. Taç atışını şimdi. Doğrudan kaleci Hasan Ağlamaz'a. Hasan eliyle gönderdi. Taç kullanacak şimdi Samet. Bıraktı Hasan'a. Mustafa Güçlü. Geçmedi top. Yusuf Çiftçi. Top Red Devils'ta kaldı derken Mustafa. Hasan. Hasan kaleyi düşündü, gol! Mükemmel bir gol Hasan Eroğlu. Takımını 2-0'lık üstünlüğe taşıyor. Kaleci Akif'in çabası yetmedi golü engellemeye.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Şimdi Red Devils. Maç çok hızlı başladı. Güzel başladı.
Basit basit.
Şimdi Muhammed. Aygün. Taç Kaya Teknik'in. Muhammed.
Yap arkasından, yap arkasından.
Kullanıldı Samet.
Çok iyi. Çevir abi, çevir, çevir.
Şimdi Doğukan. Doğukan geçemedi. Red Devils. Red Devils şimdi atağa kalkıyor. Bir vuruş daha geldi. Yine savunma girdi. Doğukan. Melih vuruyor. Kaleci Akif. Rahat bir top Akif için.
Pas yaparak çıktı Red Devils. Atışını Bilal uzun gönderdi. Bir kafa vuruşu geldi Aygün'den. Aygün Devils Bilal'le. Bilal kullanacak taç atışını uzun gönderdi. Gönderdiği yere hiçbir arkadaşı yok. Faul kararı geldi bu arada. Hakem Zafer Sayar elini cebine götürdü. Maçtaki ilk sarı kart Mustafa Güçlü. Mustafa Güçlü sarı kart geliyor. Maçın ilk kartı Mustafa Güçlü'ye geliyor. Muharrem. Muharrem kullandı, doğrudan kaleyi denedi. Barajdan sekti. Şimdi kontra atak şansı. Yusuf. Yusuf kaleyi denedi. Az farkla dışarı çıkıyor top. Taç kullanıyor Red Devils. Şimdi Bilal uzun gönderdi. Muharrem gönderdi Muhammed'e. Tekrar Muharrem. Vahdet şimdi. Vahdet kaleyi düşündü. Az farkla out. Muharrem. Vahdet. Vahdet sakladı topu. Berk'ten tekrar Vahdet'e. Vahdet'ten mükemmel hareketler. Vahdet. Ancak faulle durduruluyor. Bir sarı kart daha. Maçın ikinci sarı kartı Samet Mindaş'a geliyor. Serbest vuruş kullanacak şimdi Muhammed'le Red Devils. Kaya Teknik kullan tacı. Red Devils'te kaldı top. Vahdet. Vahdet. Kaya Teknik'te kaldı. Avantaj oynattı hakem. Yusuf Çiftçi. Hasan. Tekrar Yusuf. Yusuf içeri gönderdi. Bir vuruş Doğukan'dan mükemmel bir gol. Maça çok iyi başladı cidden Kaya Teknik. Şimdi Muharrem.
Geçmedi top. Tekrar Muharrem. Karar devam. Melih. Melih tek aldı top. Bilal kullanacak taç atışını. Muharrem tekrar Bilal. Muharrem tekrar gönderdi Vahdet'e. Vahdet içeri göndermek istedi ama dokunamadılar topa. Şimdi Doğukan. Melih. Melih'e yapılan hareket. Sert. Şimdi Melih kullan serbest vuruşu. Sağ kanada açıldı top. Bir vuruş. Son anda Vahdet girdi araya. Şimdi Muhammed'le hızlı çıkmak istiyorlar. Muharrem. Tekrar Muhammed'e gönderdi. Sol kanattan geliyor derken Red Devils.
Gir ortaya. Arkada Mami.
Bilal. Muharrem'e gönderdi. Muharrem. Tekrar Bilal. Bilal'den mükemmel bir pas. Bir kafa vuruşu. Out. İlk yarı sonucu Kaya Teknik 3, Red Devils 0. İkinci yarıda ilk düdük geldi. Maça Kaya Teknik başladı. Bilal gönderdi Vahdet'e. Burhan. Tekrar Vahdet. Vahdet oynadı Muharrem'le. Muharrem. İçeri gönderdi Vahdet. Vahdet. Geçemediler. Şimdi hızlı çıkıyorlar Melih'le. Kaya Teknik. Berk. Vahdet. Muharrem. Tekrar Vahdet. Red Devils kullanacak. Kullandılar. Bilal. Burhan. Vahdet. Vahdet geçemedi Samet'i. Tekrar Vahdet. Berk kullandı. Burhan. Muharrem. Muharrem gidiyor. Muharrem baktı, Muhammed'i gördü. Muhammed. Muhammed'den şikaretler, geçemedi. Bakalım bir tepki gösterebilecek mi Red Devils bu skor karşısında? Şimdi Muhammed. Hasan. Hasan hızlı gidiyor. Hasan içeri gönderdi. Bir ters vuruş Bilal'den. Vahdet. Bilal gönderdi Muharrem'e. Mustafa geldi. Muharrem Vahdet'le oynadı. Tekrar Muharrem. Geçmedi Mustafa'yı. Şimdi bir vuruş. Gol! Muhammed atıyor.
Hadi biraz daha yakın. Hadi.
Kim attı ya? Durum şimdi 3-1. Farkı 2'ye indirdi Red Devils. Hamza Boz'un golüyle şimdi Muharrem vurdu az farkla.
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Go a little something like this.
Kullandı Bilal'le. Burhan gönderdi Vahdet'e. Vahdet Muharrem'le oynadı. Muharrem. Muharrem. Muharrem Muhammed'e gönderdi. Muhammed topu atacak arkadaşını arıyor. Şimdi Hamza. Muharrem. Muharrem vurmadı, Muhammed'e bıraktım. Az farkla. Out'a gidiyor top. Hızlı kullanıldı Aygün. Melih. Melih kalmadı. Değerlendiremediler pozisyonu. Şimdi Muharrem. Girdi araya şimdi Muharrem. Muharrem gönderdi en sağa Vahdet. Hasan. Bir vuruş direkten döndü. Doğukan. Bir vuruşta son anda Burhan girdi araya. Vahdet uzaklaştırdı şimdi Bilal. Şimdi Muharrem'le hızlı çıkmak istiyor Red Devils. Muhammed tekrar Muharrem. Muharrem. Muharrem'in vuruşunda Doğukan. Melih'ten Hasan'a. Hasan. Yusuf'a gelmedi Burhan. Şimdi Vahdet Muharrem'e. Muharrem. Muharrem. Oralardan iyi vurur Muharrem. Muharrem vurdu, gol! Muharrem Güç.
Hadi ortaya dön, ortaya dön.
Game time, better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I
3-2'lik skora taşıyor. Şimdi fark 1. İyi vurur dedik, vurdu. Muharrem Uçar takımını 3-2'lik skora taşıyor. Mustafa Güçlü. Tekrar Muharrem'e geldi top. Muharrem kullan taç atışını. Vahdet. Vahdet vurdu. Bir sekti. Gol geliyor.
Game time, better call correct. You ain't playing at
Evet. VAR kararı gol olarak geldi. 3-3'lük beraberlik söz konusu. Mükemmel bir dönüş geliyor Red Devils'tan. Arka arkaya gelen top goller. Şimdi Burhan vurdu. Hamza'ya çarpan top ağlara gitmişti. Şimdi kaleci Hasan uzun gönderdi eliyle. Maç hızlandı bu bölümde. Doğukan göğsüyle indirdi. Mustafa Muhammed'e gönderdi şimdi. Muhammed. Bilal'in kafa vuruşu. Muharrem. Muharrem. Güzel vurur. Muharrem. Hamza vurdu, direkten döndü. Hamza Boz'un vuruşu. Direkten dönüyor. 3-0'dan 4-3'e gelebilirdi durum. Şimdi Hamza. Muharrem. Topu oyun alanında tutamadılar ama durum 3-3. Beraberlik söz konusu. Samet sıyrıldı rakiplerinden. Topu oyun alanında tutamadı. Samet kullanacak taç atışını.
Samet Doğukan'la oynadı. Samet'in vuruşu Bilal'den sekti. Korner. Başında Doğukan Öner. İki kişilik baraj var Red Devils'ta. Doğukan vuruyor. Takım arkadaşından sekiyor top.
Gel gömülme gel.
Burhan kullandı. Kalmadı şimdi. Bir vuruş. Az farkla dışarı. Önü bomboştu Melihcan'ın. Vuruşu out'la sonuçlanıyor. Mustafa şimdi Muharrem'de kaldı. Muharrem araya girdi Samet. Metin müdahalesi. Taç kullanacak Red Devils. Muhammed kullandı Muharrem. Tekrar Muhammed, Muharrem. Bilal açtı içeri doğru, bir röveşata denemesi olmadı. Vahdet'te kaldı. Vahdet. Vahdet. İlerideki arkadaşını gönderdi. Araya girdi. Şimdi Hamza topunu oyun alanına tuttu. Muhammed'e gelmedi top. Doğukan. Doğukan geriye geldi. Arkadaşlarına yardımcı olmak için. Şimdi sağ kanattan hızlı çıkıyor Hasan'la. Hasan içeri doğru gönderdi. Bir ters vuruş Burhan'dan. Bilal kullanıyor şimdi taç atışını. Bilal uzun gönderdi. Muharrem. Muharrem. Muharrem mükemmel sıyrıldı. Muharrem. Muharrem. Hala Muharrem'de. Vahdet'le oynadı. Vahdet. Muhammed'le. Muhammed. Vahdet. Kimseye gelmedi top. Maç çok hızlandı bu bölümde. Doğukan'a gelmeyen top Muharrem. Bir faul. Sert müdahale. Evet, Kaya Teknik son dakikalarda 7 kişi kalıyor. Samet Mindaş'ın yaptığı müdahale ikinci sarıdan kırmızı kartı getirdi. Bir dakika ilave edildi maçın sonuna. Topun başında Hamza. 3 kişilik baraj kuruldu Kaya Teknik'te. Bakalım son dakika bu şansı kullanabilecek mi Red Devils? 3-0'dan döndüler. Mükemmel bir dönüş yaptılar. Şimdi Hamza. Hamza vurdu. Barajdan sekti. Şimdi tekrar Hamza. Hamza sıyrılamadı.
Sakin, sakin, sakin.
İleriye gönderilen top. Kaleci Akif. Burhan.
Sakin, sakin. Vur kaleye lan, vur. Yap.
Burhan kaleye doğru gönderdi. Out. Hasan şimdi. Hasan uzun gönderdi. Vahdet. Muharrem'le oynadı. Muharrem Muhammed'le.
Tekrar Vahdet.
Dön ortaya.
Vahdet geliyor. Muharrem. Şimdi Hamza. Bir vuruş geldi, araya girdi Mustafa.
Dön ortaya, dön ortaya.
2 dakika ilave süre geldi. Maçın sonuna itirazlar var. Vahdet sakladı topu. Oynadı Muhammed'le. Muhammed vuruyor. Kimseye gelmiyor. Kaleci Hasan'da kaldı. İleriye gönderdi Hasan. Vur. Şimdi Doğukan. Doğukan'da kaldı tekrar top. Üçlük beraberlik devam ediyor. Bilal uzun gönderdi kaleye doğru. Hamza'nın kafa vuruşu az farkla. Az farkla out'a gidiyor. Hasan gönderdi ceza sahasına doğru. Bilal'in kafa vuruşu taşta kaldı. Kullanıyor şimdi tacı. Yusuf. Ceza sahasına doğru. Doğukan. Yükseltti topu Doğukan. Doğukan topun başında. Hakem Zafer Sayar ceza sahası içindeki oyuncuları uyardı. Şimdi kullan dedi. Dışarı gönderdi. Bir vuruş. Çok kötü bir vuruş. Son düdük geliyor. Red Devils 3. Kaya Teknik 3. Mükemmel bir dönüş yaptı Red Devils. 3-3'lük skora taşıdılar takımlarını.